Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Artık yavaş yavaş kış hazırlıklarına başlıyoruz. Bugünkü tarifimde sizlere karışık garnitür yapımını paylaşıyorum. Burada önemli olan bu yapmış olduğumuz sebzelerin hepsinin aynı yumuşaklıkta olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer aynı yumuşaklıkta olmazsa sebzelerimiz pişerken tencerenin içerisinde bir kısmı dağılacak, diğer kısmı da çok sert kalacaktır. Peki ben bu sebzelerimi kaçar dakika haşladım? Kaç kilo sebzeden kaç kavanoz garnitür çıkıyor? Hepsini bütün detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Ben kabuklu 5 kilo araka kullanıyorum. Buna bezelye diyenler de var ama aslında arakadır. Bu şekilde arakalarımızı temizleyip şu iç kısımlarını almakla işe başlayalım. Kabuklarını soyup yıkamış olduğum şöyle iri 5 adet patates kullanıyorum bugünkü tarifim için. Şimdi patateslerimizi de arakalarımızın büyüklüğünde doğrayalım. Dış kabuklarını soyup yıkamış olduğum havuçlarımızı da yine arakalar büyüklüğünde doğramaya çalışalım. Ben burada 2,5 kilo havuç kullanıyorum. Hemen şöyle bölüyorum. Tencereme bolca su aldım ve kaynamaya başlamış olan suyun içerisine şimdi bir tatlı kaşığı dolusu öğütülmüş kaya tuzunu alıyorum. Ve üzerine yıkayıp süzülmüş olan bu arakalarımızı alıp 10 dakika haşlayacağım. Ara ara bu şekilde böyle karıştırırsanız her tarafı eşit bir şekilde haşlanmış olacaktır. Haşlamış olduğum arakalarımı şimdi soğuk buzlu suyun içerisine alıyorum. Daha doğrusu şoklama yapıyorum. Bu şoklama işlemini yapmak önemli. Niye? Hem durdukça pişmesini engelliyor bu soğuk su, hem de renginin parlak ve bu şekilde kendi renginde kalmasını sağlıyor. Bu şekilde arakalarımızın tamamını soğuk suyun içine ben alıyorum. Aynı suyun içerisine patateslerimizi alıyoruz. Fakat patateslerimiz dağılmasın diye çabuk pişeceği için sadece 5 dakika haşlamak yeterli olacaktır. Patatesleri de buzlu ve soğuk suyun içerisine alarak aynı şekilde yine patateslerimizi de şoklamaya devam ediyoruz. Son olarak aynı suyun içerisine havuçlarımızı alıp 10 dakika havuçlarımızı haşlıyorum. Havuç ve arakalar geç piştiği için ben 10'ar dakika haşlıyorum. Sizler yine haşlarken şöyle elinize alıp kontrol edersiniz. Yumuşama derecesine bakıp o şekilde karar verirsiniz. Diğer sebzelerde olduğu gibi Aynı işlemi yine havuçta da uyguluyoruz. Soğuk ve buzlu suyun içine alarak havuçlarımızı da şokluyoruz. Kavanozların şöyle yarısına gelecek kadar ve kapaklarının tamamını örtecek kadar ben sıcak su ile doldurdum. Hem kavanozlarımız hem kapaklarımız sıcak olsun ki kapakları güzel tutsun kavanozlarımızın, emeğimiz ziyan olmasın diye. Suları süzülmüş olan sebzelerimizi ben büyükçe bir tepsiye aldım ve şimdi şöyle büyük bir kepçe yardımıyla dikkatli bir şekilde sebzelerimizi birbirine karıştıralım. Fazla şöyle hırpalamadan, dağılmadan dikkatli bir şekilde karıştıralım. Karıştırmış olduğum garnitürleri şimdi kavanozlara dolduruyorum. Hala içinde benim sıcak su var. Tabii şu arada biraz ılındı ama yine hala şişem, kavanozum ılık. Şimdi ben bu arada yarımlık kavanozlardan kullanıyorum. Siz dilerseniz 1 litrelik kavanoz da kullanabilirsiniz. Bu şekilde şimdi dolduralım. Sizlere vermiş olduğum sebze ölçüleriyle yarımlık kavanozlarla 15 kavanoz garnitür elde ettim. Birazcık da arttı. Bunu da saklama kabına aldım. Dolaba koyacağım. Yarın akşam işten gelince çünkü pişireceğim. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi üzerlerine şöyle bir tatlı kaşığı öğütülmüş ben kaya tuzu alıyorum. Sizler öğütülmemiş de kullanabilirsiniz. Hakikaten elinizin altında bu şekilde olduğu zaman işten mi geldiniz, yemeğiniz mi yok ya da canınız daha böyle pratik bir şeyler mi yapmak istiyor? Hemen açın garnitürden bir tane. İster kıymalı, ister tavuklu, ister etli ya da çat kapı misafiriniz mi geldi? Hemen 5 dakikada çay demlene kadar hemen bir Rus salatası yapıp içine garnitürünüzü koyduktan sonra ağız tadıyla tüketebilirsiniz. Bu şekilde tuzunu verelim. Kavanozların şu kapak kısmına, boğum kısmına gelene kadar fokur fokur kaynamış sıcak su ile dolduralım. Bunlara suyum yetmediği için şimdi tekrar ben sıcak su kaynatıyorum. Su koymuş olduğum kavanozlarımı şöyle bir bıçak yardımıyla havasını alalım. Havasını almış olduğunuz kavanozların gerekiyorsa eğer üzerlerine az bir şey yine sıcak su ilavesinde bulunabilirsiniz. Kavanozları tencereme, büyükçe bir tencereye aldım ve altına bir havlu serdim. Ateşle direkt temas etmesin diye ve üzerine yine şöyle bir havlu kapatıyorum ve aralarını da şöyle bir sıkıştırıyorum ki kaynarken birbirine çarpıp da kavanozlar çatlama, kırılma yapmasın diye. Daha çabuk kaynaması için, çünkü şu an kavanozlarımız sıcak, üzerine sıcak su döktüğümüz için üzerine ben yine kaynatılmış sıcak su döküyorum. Daha çabuk kaynasın ve şişeler soğumasın diye.
Üzerine çıkasıya kadar sıcak su ilavesinde bulunacağım ve daha sonra kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıp kavanozları içerisinde soğumaya bırakacağım. Kavanozlar tamamen soğuyana kadar bekledim. Bir gece bu şekilde bekledi benim kavanozlarım. Şimdi tamamen artık buz gibi oldular ve hemen kontrol ediyorum. Bakalım kapakları tutmuş mu, içine çukur çukur olmuş mu diye. Hepsi de gerçekten içine çukur çukur olmuş. Şimdi şöyle bir sularını silip artık kenarıya alma vakti. Garnitürlerin hepsi gerçekten çok güzel oldu. Arakalarda kesinlikle kabuk atma yok. Diğer sebzelerimizde yumuşama, parçalanma asla söz konusu değil. Sizler de bu yöntemle yaparsanız harika garnitürler yapabilirsiniz. Renkleri de pırıl pırıl, gerçekten çok güzel. Umarım bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.